İkinci tur eleme maçı İtalyan Marco Zanetti ile Murat Naci Coklu karşı karşıya. Zanetti kırk beş puanla genel sıralamada beşinci sırada bulunuyor. Peki bu maçın favorisi kim olabilir? Yani Adnan Yüksel e, Dick Jaspers'ı yendi. Büyük bir sürprizdi. Peki bu maçta da Naci Çoklu'nun Zanetti'yi yenebilme ihtimali yüksek mi Sayın Güçan?
Ee, şimdi artık grup maçlarından çıktık. Yenilen eleniyor. Dolayısıyla e, telafisi yok yenilginin. Elbette ki böyle bakınca dünyanın en iyilerinden biri de Marco Zanetti, İtalyan, e, İtalya şampiyonu. Tabii ki Zanetti e, favori. Ancak turnuvanın belki de en ilginç maçı oldu bu. Atışlar yapıldı. Kimin e, açışı yapacağına ilişkin bant atışı yapıldı. Bant atışını Marco Zanetti kazandı ve ilk seti açışı yaptı. İlk seti aldı Zanetti.
Evet.
İkinci sette açış hakkı Murat Naci Çoklu'daydı. İkinci sette Murat Naci aldı. Üçüncü seti Marco Zanetti aldı. iki bir galip duruma geçti. Dördüncü seti Murat Naci aldı iki iki. Beşinci sette on bir bir Marco Zanetti öndeydi. Artık tamamen maç bitti diye bakılırken çok ilginç bir tuş, mükemmel bir vuruş yaptı son sayı, maç sayısı için Zanetti. Fakat tam sayı olacakken beş santim kala top tuşladı, o sayıyı kaçırdı ve Murat Naci Coklu e, oradan maçı döndürdü. on dört on üçe getirdi, on üçten iki çekti ve on beş on dört maçı kazandı. Turnuvanın en heyecanlı, en güzel maçlarından biriydi ve görüyorsunuz şu anda son sayıyı çekiyor Murat Naci. Büyük bir şey var, coşku var izleyicilerde de. Bütün izleyiciler Naci'yi e, kutluyorlar.
O an bir kader anı diyebilir miyiz?
Evet, e, sanki kırılma noktasıydı. Na- evet, Murat Naci bu sayıyı aldı, e, bu maçı aldı ve buradan artık e, Avrupa Şampiyonluğu'na doğru yola çıktı diyebiliriz.
Şans gibi artık. Murat Naci Coklu on beş üç, yedi on beş, on beş sekiz, iki on beş ve on dört on beş ile galip gelen taraftı.
Gördü. Yani Semih bu tür zikzakları o kadar kolay atıp o kadar kolay yapardı ki sayıyı da kaçırdı gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yani Semih'in
Pozisyon da veriyor değil mi böylece karşı tarafa?
Semih'in böyle formsuz olması, Murat Naci'nin de böyle formda olması e, gözümüzün önündeyken e canım bu sürpriz değil deriz. Ama genelde sürpriz tabii ki. Murat Naci de e, aynen o da bir zikzak atacak. Sarının sol tarafından uzun bant, uzun bant, uzun bant, uzun bant, kısa bant. Nitekim mükemmel vurdu ve sayıyı aldı. Uzun uzun kısa olarak.
Ve Murat Naci Coklu on beş on üç alıyor karşılaşmayı ve Semih Saygıner gibi bir devi şampiyonanın dışına atıyor.
Ve Murat Naci. Ama bir başka devle karşılaşacak şimdi. Daniel Sanchez'le.
altmış birinci Avrupa üç Bant Bilardo Şampiyonası'nda yarı final maçlarıyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Yine yanımızda Profesör Doktor Naci Güçan var. İlk maçlarda olduğu gibi yarı final ve final maçında da yorumlarıyla yayınımıza renk katacak. Sayın Güçan, yarı finale kalan tek Türk sporcu Murat Naci Coklu ve karşısında İspanyol Daniel Sanchez var.
Dünyadaki en güçlü, en iyi sekiz on oyuncudan bir tanesi. İspanyol şampiyonu Daniel Sanchez. Ee, bu maç ilginç bir maç. Çünkü bu maça gelinceye kadar Murat Naci Coklu biliyorsunuz, dünyanın diğer büyük, çok büyük bilardocularını yendi, eleyerek geldi. Hele hele en sonlarda İtalya şampiyonu Marco Zanetti'yi, arkadan Türkiye'nin altın çocuğu, son dünya şampiyonu Semih Saygıner'i üç sıfır gibi net bir skorla yendi ve yarı finale e, kadar çıktı. İlk seti on beş sıfır alıyor. Daniel Sanchez'i kara listeye alıyor.
Çok büyük bir başarı bu.
Çok hem de son derece büyük başarı. Yani o formu, o başarısı dünden beri devam ediyor. Ee, bunun psikolojik olarak, fizyolojik olarak bunun ağırlığını kaldırabiliyor. Sanki Murat Naci sürekli olarak final oynayan, uluslararası turnuvalarda yarı finaller, finaller oynayan bir sporcuymuş gibi öylesine deneyimli ve başarılı biçimde sürdürüyor yarışmayı.
Evet. Sayın Güçan, pe- peki ilk sette sayı vermeden galip ayrılması bir bilardocunun karşısındaki sporcu için çok büyük bir moral kaybı ve çöküş değil mi? Kara listeye alıyor, on beş sıfır yeniyor ee, Daniel Sanchez'i.
Güzel bir soru ama şöyle yanıtlayabilirim. Ee, daha alt düzeydeki oyuncular için sözleri, söyledikleriniz kesinlikle doğrudur, geçerlidir. Ancak bu düzeydeki oyuncular böyle kara listeden filan etkilenmiyorlar açıkçası. Çünkü her an birbirlerini kara listeye alabilirler.
E, zaten böyle bir etkilenme olsa e, o kadar yukarılara çıkamazlar. E, onun için e, ama bu demek değildir ki hiç mi etkilenmedi? Elbette ki etkilenmiştir. Yani yarı finalde ilk çıkıyorsunuz, birinci sette kara listeye alınıyorsunuz.
Ya nasıl başlarsa öyle gider.
Ee, inşallah, yani inşallah öyle olsun.
Yakın mı acaba o görüşe?
Ee, bu düzeydeki oyuncular için söylemek zor ama inşallah öyle olsun. Fakat Murat Naci için çok ama çok büyük bir başarı. Şu anda yine son derece kontrollü, son derece güzel bir maç çıkartıyor. Bu da kolay gibi görünen ama biraz zor bir sayıdır. Karar isteyen bir sayıdır bir düz turnike. O, onu da aldı. Biraz da defansif bir oyun, yani e, kolay bir sayı kalmamak için kırmızıya doğru yavaş oynadı.
Her şeyi düşünmelisiniz tabii ki.
Tabii, hatta şöyle derler, e, topa vurmadan önce ıstakayı sallama hareketine Fransızca kökenli bir sözcükle limaj deniliyor. Yani e, topa vurmadan böyle tam e, bir tür antrenman yapma, e, garantiye almadan vurmama, alıştırma yapma. Bu limajın en az beş olması gerektiğini söyler büyük usta Raymond Ceulemans. beş limajdan önce herhangi bir problemi çözemezsiniz der üç bantta. Fakat bu arada çok limaj sayısı çok fazla olan oyuncular da var. Örneğin Dick Jaspers'ın limaj ortalamasının on iki olduğu söylenir. Yani düşünebiliyor musunuz? En az yirmi defa parmağının oradan sokup çıkartıyor ve topa vurmadan önce yirmi defa alıştırma yapıyor.
Evet.
Ya da o ortalama on iki. Bizde de Muharrem Peker'in limajı, limaj ortalaması oldukça yüksektir. Ee, bütün bu limajı yaparken de her limajda bir problem çözülüyor. Biraz önce sizin söylediğiniz gibi. Yani şimdi ince göreceğim, şimdi şu kadar falso vereceğim, şimdi sayı olmazsa defans da burada kalacak, şimdi sayı olursa seri gelmesi için şu sertlikte vurmam gerekir gibi düşüncelerle hepsini hallettikten, fotoğrafı netledikten sonra deklanşöre basılıyor.
Evet. Murat Naci Çoklu, Daniel Sanchez karşısında etkili oyununu sürdürüyor. İlk seti on beş sıfır almıştı. İkinci seti de on beş on kazandı Naci Çoklu.
Naci, Murat Naci inanılmaz bir başarıya doğru gidiyor. Artık e, bu arada ilginç bir şey var. E, öbür masada da Blomdahl belki de bilardo hayatının en kötü oyunlarından birini çıkarıyor.
Evet.
İyi ki de böyle oluyor. Çünkü Finale kalırsa Murat Naci, finalde rakibinin tabii ki Blomdahl olmasını istemez. Martin Horn'u tercih eder. Çünkü Martin Horn kesinlikle bir Blomdahl değil, Blomdahl kadar güçlü bir oyuncu değil. Eğer öbür masada da Blomdahl yenilir, Martin Horn çıkarsa finale, bizim Avrupa Şampiyonluğu umutlarımız ikiye katlanacak. Murat Naci'nin Martin Horn'u e, yeneceğini, e, kesinlikle yenebileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Çok e, hoş bir sonuç olacak bu tabii. E,
Daniel Sanchez karşısında da etkili oyununu sürdürüyor Murat Naci Çoklu. Peki bilardocular kendi aralarında görüşüyorlar, konuşuyorlar, arkadaşlıkları var. Daniel Sanchez için bilardocu arkadaşları çok alçak gönüllü, çok beyefendi, e, bir insan olarak, e, tanımlıyorlar. Çok alçak gönüllü deniliyor.
son derece kibar e, bir sporcu. Sanchez'i Türk bilardocuları tanırlar ve severler eskiden beri. Şimdi bir Efe kare atacak zannediyorum. Sarının kenarından, evet. Uzun, kısa, tekrar uzun ve mükemmel bir vuruş.
Çok zor bir sayıydı aslında, kolay bir sayı da değildi.
Bu zor, kesinlikle zor bir sayıydı ve mükemmel bir vuruşla aldı e, çoklu.
Alkışlar Çoklu'ya.
Şimdi bir düz turnike, kırmızıdan dört bant, sarının kenarından dibinden beşinci bantlı olabilir. Uzun, kısa, uzun, kısa, uzun, kısa, uzun, kısa ve sarının dibinden beşinci bantı alarak sayıyı aldı.
Üst üste sayılar geliyor Murat Naci Çoklu'dan.
Evet, şu anda alkışlayanlar da milli bizim takımımızın beşinci oyuncusu Muharrem Peker ve eşiydi.
Muharrem Peker elendi.
Elendi.
Naci Çoklu'yu desteklemeye gelmiş.
Evet.
Ve bir sayı daha. Evet, Naci Çoklu finale adını yazdırıyor.
Ve Naci finale adını yazdırıyor. Mükemmel bir başarı. Naci Çoklu Daniel Sanchez'i de yendi. Sıradaki gelsin der gibi.
Murat Naci Çoklu, İspanyol Daniel Sanchez'i on beş sıfır, on beş on, on iki on beş ve on beş üçlük setler sonunda üç bir mağlup ederek adını finale yazdırıyor. Birey olarak bize, ben kendi adıma söyleyeyim, benim için zor bir sayı ama onlar için, bilardo oynayan bir insan için de çok zor bir sayı değildi.
Evet. Tabii, tabii.
Ama düşünebiliyor musunuz? Final oynuyorsunuz Avrupa Şampiyonası'nda. Final oynuyorsunuz. Yani e, insan hata yapar diye düşünüyorum. E, az hata yapan kazanacaktır maçı.
Buraya kadar geldi. İki sporcu da çünkü.
Evet. Çok zor bir brikol denemesi Martin Horn'dan.
Evet.
Kim top göremiyor. Ve de ve sota kalıyor.
Bir gol sonuçsuz kaldı.
Sota kalıyor. Murat Naci için bu kolay bir sayı. O sayıyı aldı ve ondan sonraki duruma döndü. Yine bir turnike çekecek. Beyazın solundan köşeye kadar klep çekecek. Ve beyazı tuşlatmadan kurtardı. Mükemmel vurdu. Çok bol falso var. Uzundan kırmızıya doğru gelecek ve geliyor sayı. Mükemmel bir vuruş.
Murat Naci Çoklu. Evet, alkışlanıyor zaten.
Evet, seyredenleri de görüyorsunuz. Semih Saygıner, Tayfun Taşdemir izleyiciler arasında.
Semih Saygıner elenmesine rağmen tabii ki takım arkadaşı Murat Naci Çoklu'yu ayakta alkışlayacak.
Tabii. Tabii, tabii.
İkinci seti, ikinci seti Martin Horn aldı.
Nefes.
on beş dört, bir birlik beraberlik söz konusu.
Evet. Evet.
Sayı almak için eğer sayı alamıyorsan kolay da sayı bırakmayacaksın. Kolay da pozisyon bırakmayacaksın rakibine. Bilardo için bu çok önemli.
Kesinlikle kural birdir bu.
Martin Horn
Martin Horn'dan gerçekten güzel bir vuruş ama kenardan sayının evet kaçtığını görüyoruz. Artık yavaş yavaş şampiyon olmaya doğru e, yol alıyor. Ee, Murat Naci, evet şu anda seyirciler arasında da e, müsabakanın yapıldığı otelde kalan Alman konuklar Martin Horn'u desteklemek için e, salonu doldurdular. E, Alman sporcu sayı çektikçe alkışlıyorlardı.
eğer son seti de alırsa Avrupa şampiyonu olacak.
Çok güzel bir sayı köşeye girdi. Çok güzel bir sayı ve e, son sayıydı, son sayıydı ve e, şampiyon oldu Murat Naci.
Ayakta alkışlanıyor Naci Çoklu ve on beş iki.
Şampiyon oldu.
on beş iki. Tebrikler Murat Naci Çoklu. yedi on beş, on beş dört, beş on beş, iki on beş. Evet, üç bir yeniyor Murat Naci Çoklu Alman Martin Horn'u ve Avrupa şampiyonu oluyor. altmış birinci Avrupa üç bant Bilardo Şampiyonası'nda.
Bilardo Federasyonu Başkanı Faruk Yüksel'in tebriğini, e, Uluslararası Bilardo Konfederasyonu Genel Sekreteri Tuzvelt'in tebriğini izledik. Şimdi de e, dostları e, ve diğer Türk izleyiciler kutluyorlar.
Ve ilk kez oynadığı finalde de rakibini yendi ve işte Semih Saygıner'e sarılıyor.
Yanında Adnan Yüksel, şimdi Adnan, Muharrem Peker
Adnan Yüksel de orada. Milli takımın büyük başarısı diyebiliriz.
ve Tayfun var.
Evet.
Şu anda bütün takım arkadaşlarıyla kucaklaşıyor ee, Murat Naci. Gör, Tayfun ağlıyor gördüğünüz gibi.
Sevinç gözyaşları Tayfun Taşdemir'den.
Duygulanmış, sevinç gözyaşları. Evet. Gerçekten yani çok büyük bir başarı. Büyük bir başarı. Elinde de madalyası.
otuz yaşında Murat Naci Coklu bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana bilardo oynuyor ve ilk kez Avrupa şampiyonu oluyor. Fethiye'de düzenlenen altmış birinci üç bant bilardo şampiyonasında.
Glückwunsch an die Türkei, meine Damen und Herren, wir möchten Sie natürlich noch bitten, hier in der Arena zu bleiben, denn wir werden sofort die Siegerehrung vornehmen. Und es wäre natürlich schön, wenn Sie auch der Siegerehrung noch den entsprechenden Rahmen geben, aus Respekt vor den Sportlern. Glückwunsch also auch die Türkei, an die Türkei, aber Glückwunsch auch an den Vize-Weltmeister Spanien. Riesiges Turnier gespielt, tolle Leistung, allerbeste Medaillenverhaltung. So, während das Siegerpodest aufgebaut wird, mal schauen, ob ich hier die Chance habe, einzusprechen. Murat, congratulations. Do you speak English? You, you are the match winner, so you must feel over the moon now.
I, I was really excited. So, but I, uh, we are champion. I'm very happy and I'm very nervous. Sorry. <laughs> Thank you for every Thank you.
And Adnan, you're a very experienced player. You've played three cushion billiards all over the world. So you're world champion for the first time. Great day for you and great play you showed during this World Championship.
Uh, I am I am happy. We are happy. <laughs> We are happy. Thank you very much.
Thank you.